Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tarihi mekan bakımında İstanbul'un en büyük ilçesi olan Fatih ilçesinin Eminönü semtindeyiz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verecek diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Geldim. Bosna Hersek'te okuyordum. Bosna Hersek'te okuyordum abi ben. Ben eğitime gittim oraya, tıp okuyacaktım. 4 ay önce gittim. Ben gittim de orada para mark geçiyor. Kayem olarak.
Mark yok yani.
Kayem. Kayem geçiyor Bosna Hersek'te. Abi ben gittiğimde kayem 4 TL'ydi. Ben geçinebiliyordum. Babam manavcı, benim babam. Bana para atıyordu. Hani kiramı ödüyordum, geçiniyordum, okula gidiyordum. Çalışma fırsatım da yok orada para kazanmak için.
Gittiğin zaman 4 önce
Ben 4 ay sonra euro arttıkça kayem de arttı. Kayem en son 8 TL oldu. Ve benim babamın attığı para yarıya düştü. Ancak kiramı ödeyebiliyordum. Ben de mecburen 4 ay sonra geri gelmek zorunda kaldım.
Bu işi döneremeyeceğiz.
Yani olmaz dedim. Yani hem babama yazık olurdu hem bana yazık olurdu.
Bıraktın okulu.
Bıraktım okulu, geldim Türkiye'ye.
Peki oy kime?
İş arıyorum. Şu an iş arıyorum.
Tamam, oy kime?
Oy şu an ben parti olarak bakmıyorum. Kim daha iyi yöneticiyse ona vereceğim.
Dün bir çocuk, küçük çocuk Bay Kemal hain dedi Trabzon'da. Cumhurbaşkanı göz önünde. Nasıl karşılıyorsun?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Orada bir şey demesi gerekirdi bence. Çünkü küçük çocuksun. Ya, öyle demesi de kötü bence. Onu da araştırması lazım küçükten. Bence küçükten yetişmesi lazım. Yani demek istediğim o çocuğun onu düşünmesi bile kötü bence.
HDP 3. ittifakı kuruyor. Duydun mu duymadın mı, ne düşünüyorsun?
Yok, duymadım. Duymadım.
Bilgin yok.
Ya o konu hakkında bir şey düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Merhaba.
Merhaba.
Efendim bu hafta sonu, pardon lütfen. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
Yani şu an iktidarda hiç kimseyi görmüyorum. Ama bir seçenek olacak olmuş olsa yani büyük ihtimalle Yani şöyle CHP'de olabilir, İYİ Parti'de olabilir.
Var, CHP var.
Karadenizliyim, HDP'li de olabilir.
Tamam, biz hangisine yazalım?
Yani HDP yazabilirsiniz ya.
Demokratik Partisi.
Yani.
Peki efendim, dün Trabzon'da Cumhurbaşkanı miting yaparken küçük bir çocuk çıktı miting alana, mikrofonu aldı. Bay Kemal haindir dedi Cumhurbaşkanı'nın önünde.
Yani şöyle, o bir çocuk, paylaşım yapılmayı da doğru bulmuyorum. Çünkü ne olursa olsun bugünkü düşünceleri yarınki gelecekteki fikirleriyle aynı olmayabilir.
O yüzden yani onunla ilgili bir düşünceye sahip olmak da çok saçma bence, mantıksız.
Konuşturmaması gerekiyordu.
Sonuçta o bir çocuk yani, o babası için bir konuşma esnasındaydı. Ben izledim videoyu. Babasının cezaevinde olduğunu söylüyor 10 yıldır. Tam yardım isterken mikrofon geri çekildi.
Evet.
Ama tam işte hain derken başka bir siyasetçi için mikrofon uzatıldı. Yani bu halka kin gütmenin altyapısını açmaktır bana göre.
Şekilde göre evet.
Ya tabii ki de o yüzden ben doğru bulmuyorum.
Yanlış.
Kim olursa olsun, hangi çocuk çıkıp onu söylese bile çocuğun söylediği doğru değil ama neticede bir çocuk.
Çocuk değil, oradaki konuşturulması.
Konuşturulması asla doğru değil. Hangi parti olursa olsun neticede sen bir çocuğa kin besletiyorsun.
Yani çocuğum sen öğrencisin, git dersini çalış, bu işe karışma diyebilirdi.
Ya şöyle, siyasetçiler gidecektir. Cumhuriyet hani diyoruz ya payidart kalacaktır diye. Bugün A da gider, B de gider ama partiler kalır, halk kalır yani.
İlelebet. İlelebet bayrak.
Ben bugün varsam devlet var. Ben bugün yoksam devletin bir işi yok ki, devlet bir kurum.
Halkın bütünleşmez devletin demek.
Yani bugün devlet ayakta tutan halktır zaten. Ama sen o halka etnik köken olarak vurgulamayacaksın.
Kesinlikle.
Bugün HDP'ye de oy verebilir, AK Parti'ye de oy verebilir insanlar. Ama ekonomimiz o kadar kötü durumda ki insanlar hala şey diyor, AK Parti olsun CHP olsun olmasın ya. Bizim için önemli olan ekonomik düzeydir. Ben yani bugün atanamayan bir sürü öğretmen var, intihar eden var, inşaatlarda çalışma koşullarında ölen insanlar var.
Amca biraz çekilin lütfen, göremiyor.
Kadınlar çalışma koşullarında katlediliyor her gün. Bunlar için yapılan hiçbir şey yok. Ve iktidardaki şahıslar çıkıp çıkıp sürekli şey diyor. Tecavüz değil, ailenin rızasıyla ve bireyin çocuğun rızasıyla diyor tacizdir. Taciz diye bir şey yok ya. Biz hala seçimleri konuşuyoruz.
Taciz.
Hayır, biz hala neden seçimleri konuşuyoruz ki? Her gün kadınlar katlediliyor. Hekimler her gün şiddete maruz kalıyor.
Biz de kalıyoruz. Gazeteciler de kalıyor.
Her şekilde, çünkü gazetecilerin özgürlüğü yok ki. Tarafsız olmaları gerekiyor ama bugün bakıyorsun ki iktidardaki bütün medyaların hepsi taraf tutuyor. Tutmamaları gerekiyor.
Peki.
Yani biz bu cumhuriyette yaşıyorsak
Halkın gazetecisi olmaları lazım. Partinin değil.
ya kesinlikle, ama sen doğruları konuştuğun zaman bütün gazetecileri de susturuyorlar.
Doğru. Efendim son soru sorabilir miyim?
Bugün konuşan tabii ki de sorabilirsiniz.
HDP'nin öncülüğünde Sol Parti bir araya 3. ittifak kuruluyor. Ülkemiz için hayırlı mı olur, şerli mi olur? Ne düşünüyorsun?
Bence hayırlı olur ya. Hayırlı olmasını isterim ben. Yani Trabzonluyum.
Trabzonlusun.
Evet, Trabzonluyum. Bir tarafım Maraklı, bir tarafım Maçka. Ama bu insanlar tamam. Bu insanlar bu ülkede vergi veriyorlar, öyle değil mi?
Hemşerim bak.
Artık utanıyorum. Trabzonlu olmaktan utanıyorum.
Neden?
Bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye oy veriyor.
Tartışmıyoruz. Bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye oy veriyor. Evet, Trabzonlu olmaktan ben de utanıyorum.
Tartışmayalım. Ama bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye diyor oy veririm.
Şunu söyleyeceğim.
Verebilir amca bize.
HDP'nin gelmesini isterim.
Amca bir kere diyebilir ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu var. Sonuçta bir seçim kuruluyor. Bir şey söyleyeceğim. Meselemiz AK Parti CHP değil. Bakın okuyun, rica ediyorum, şu var. Eğer Selahattin Demirtaş bir teröristse neden bizim hazinemizden bu insanın seçim için çalışılmasına izin veriliyor? Neden yani?
Maaş veriliyor.
Bunu bir soracaksınız ya.
Mahkeme kararını verecek işte seçim yardımından yararlanmasın diye.
Şu hayır. Bu adam bir teröristse Hala sen bunu alıp cezaevine atıyorsan o zaman bizim hazinemizden, devletin hazinesinden alıp seçim çalışması yapmayacaksınız.
İşte oradan karar çıkıyor.
Okuyun, araştırın ama ben bir bireyim.
Anayasadan karar çıkıyor işte almayasın diye.
Tamam, ben bir bireyim. Oraya seçim kağıtları koyulur, dilediğime verebilirim. Bu özgürlükçüm değil mi? Bunun vicdanı bendedir. Ama şu çok saçma. Trabzon'a utanıyorum. Neden utanayım? Ben bu ülkede, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben de utanıyorum. Ben de utanıyorum.
Ben bu ülkenin bir bireyim. Ben bu ülkenin bir hekimiyim. İstediğim partiye oy verebilirim. Veririm vermem. Bunun sorumluluğu bana aittir. Ama tartışmak, işte utanmak. Neden utanayım ya? Heh.
Siz dediniz ya ben Trabzon olmaktan utanıyorum dediniz.
Siz utanabilirsiniz. Siz utanın. Her gün sokakta kadınlar katledilirken çıkıp tepki göstermiyorsunuz.
Gökdeniz.
Ekonomi bu kadar kötüyken tepki göstermiyorsunuz. Dolar almış başını gitmiş tepki göstermiyorsunuz. Ama benim HDP'ye oy vermem neden size utanç veriyor ki? 7 çeşit topraktan yaratıldığına inanıyorsan herkesi kucaklayacaksın. O A'ya verir, B'ye verir, hiç önemli değil.
Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime?
Recep Tayyip Erdoğan dünya liderine oyumu veririm. Neden böyle, ben bu yaşa geldim, böyle bir hükümet, böyle bir iktidar göremedim. Herkese yardım ediyor, hizmet yapılıyor. Sen diyorsun Kılıçdaroğlu'na o çocuk niye öyle demiş. Kılıçdaroğlu SSK'yı batırdı. Kaç kere kaybetti, kaç kere kaybetti.
Tamam, çocuğun demesi.
Kılıçdaroğlu'na herkes der.
SSK'yı batırması demek hayır mı olması demektir? Çocuğun demesi soruyor.
Tabii tabii SSK'yı batırdı, yine kaybetti seçimi, kaybetti gene Muharrem İnce dedi kaybetti, kaybetti gene genel başkanlıkta duruyor.
Son soru. HDP'nin öncülüğünde 3. ittifak kuruluyor. Ne diyorsun?
Hayır, o iltifak HDP'nin eşliğinde iltifak kurulması uygun değil. Zaten HDP'nin demin diyor ona ya, devlet yardımları Anayasa Mahkemesi kaldıracak ve çoğu kişilerin de siyasi hakları elinden alınacak. HDP ile bunları birlikte hareket ediyorsa bu İYİ Parti'ye falan kimse de oy vermez.
Yok, yeni bir şey kuracak.
HDP ile bir oluyor.
Yeni bir ittifak, alakası yok yeni.
CHP de HDP ile bir oluyor. İYİ Parti de HDP ile bir oluyor.
Sen dinlemiyorsun.
Bismillah.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ha ben de insan. Bu seçim çok önemlidir.
Evet, çok önemli.
Bu çok önemli. Bu yani vatan, millet.
Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimi.
Bana bak, buna AK Parti başı yok.
Tamam, AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Tabii tabii. Hemen.
Nerede oturuyorsunuz amcacığım?
Ben Zeytinburnu.
Zeytinburnu'na selam olsun.
Ha.
Peki diğer sorumuz da şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trabzon'a bir mitingde bir çocuk çıktı, mikrofonu aldı eline.
Ha.
Dedi ki Bay Kemal haindir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru, doğru dedi.
Çocuğun karışması doğru mu?
Doğru dedi.
Tamam.
Doğru dedi.
Ama çocuğun demesi doğru mu? Küçük çocuğun.
Doğrudur.
Karışması.
Demek ki o kadar Hainlik etti ki çocuk da anladı suçlu olduğunu.
Öyle, hoş geldiniz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
AK Partisi, AK Partisi, AK Partisi.
Neden AK Parti?
Çünkü o gelince her şey düzeldi.
Hayat pahalı diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar.
Pahalı olsun, onlar kendileri yapıyorlar. Tayyip Erdoğan'ın hiçbir şeyden haberi olmuyor ki. Onlar kendileri yapıyorlar. Onlar da inşallah bulacaklar şeylerini. İnşallah stokçular inşallah.
İkametimiz neresi efendim? Nerede?
Ben İstanbul'da oturuyorum ama Ankaralıyım.
Ankaralısınız. Son soru, HDP öncülüğünde üçüncü bir ittifak kurulması düşünülüyor. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu Millet İttifakı, Cumhur İttifakı var. Onlar da sol partiler bir üçüncü ittifak kuracaklar.
Kazanamayacaklar. Kazanamayacaklar. Hayır.
Oğlum. Neden AK Parti?
Ücretleri çoktur.
Tamam. Nerede oturuyoruz? İkametimiz neresi? Hangi ilçe?
Ben Esenler'de oturuyorum.
Esenler'de. Peki efendim, dün Trabzon'da küçük bir çocuk Bay Kemal hain dedi Erdoğan'ın yanında, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi onu yorum yapamam ona.
Bilgin yok. HDP'nin öncülüğünde üçüncü ittifak kuruluyor. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur ülkemiz?
Çok kötü olur.
Çok kötü olur. Teşekkür ederim. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Selahattin Demirtaş'a veririm.
HDP. Neden HDP?
Neden HDP? Barış için, kardeşlik için, savaş istemiyor.
Barış, demokrasi, kardeşlik.
Evet.
Peki ikametimiz neresi abi? Nerede oturuyorsun?
İkamet benim burası.
Emin mi?
İkamet Batman.
Batman mı? Tamam. Dün bir çocuk Trabzon'da çıktı miting alanına, Erdoğan'dan mikrofonu aldı. Bay Kemal hain dedi. Ne düşünüyorsun bu çıkış için? Erdoğan'ın konuşturması yanlış değil mi?
Vallahi vallahi onu şimdi <laughs> Cumhurbaşkanı <laughs> şey yapamıyoruz.
Yorum yok. Peki HDP 3. ittifakı kuracağım dedi. Başarılı olur mu olmaz mı, ne düşünüyorsun?
Olur, niye olmasın yani HDP sonuçta o da bir partidir yani o da yani bir yani ona bakarsan İstanbul'da 1 milyon oy aldı belediye seçimlerinde.
Hakkıdır, kuracak. Evet.
Herhangi bir partiye oy vermeyeceğim abi.
O yok mu?
Yok abi.
Neden?
Abi şimdi bakıyoruz hiçbir şekilde yani ülkede bir gelişme yok.
Uçtuk diyorlar, köprüler, yollar, barajlar, İHA'lar, SİHA'lar.
Ya abi köprüyle yani yanlış anlaşılmasın da köprüyle ben bugün yolundan da geçemiyorum yani.
Parası pulu
Parası pulu çok fazla abi.
geçemiyorum, tamam. Dün Trabzon'da bir olay yaşandı. Küçük bir çocuk sahneye çıktı. Erdoğan'ın mikrofonu aldı. Bay Kemal haindir dedi.
Küçük çocuk mu dedi bunu abi? Abi bu devirde küçük bir tane çocuk bile artık siyaset konuşuyorsa o ülke batmıştır demektir abi.
Erdoğan bir şey demedi ona.
Daha ilerisi yok. Daha ilerisi yok abi.
Çok teşekkür ederim. Kim oy vereceksin?
CHP vereceğim.
Neden CHP?
Ya bir gelecek görüyorum ama yani bu Kemal Kılıçdaroğlu olacak kişi değil de daha Bağcılar'da.
Nerede oturuyorsunuz? Peki efendim, dün Trabzon'da küçük bir çocuk sahneye çıktı. Bay Kemal haindir dedi. Ne düşünüyorsun? Biraz açın lütfen, size soracağız.
Yanlış olduğunu düşünüyorum çünkü ufacık yani ufacık daha çocuk siyasetten anlamaz etmez. Yani bulaştırılması, çocukların siyasete bulaştırılmasını yanlış buluyorum.
Yanlış biliyorsun. Günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Genel seçim.
İmamoğlu'na veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden?
Her bakımdan gerekçem var. Hangi birini sayayım?
Bir tane söyleyin sadece. Bir tane.
Hayat pahalılığı, faturalar, yanlış algılamalar, farklı farklı konuşmalar, kullanmalar.
Ayrıştırmalar.
Hangi birini sayayım ki?
Yeter zaten.
Sıra çocukların masumiyeti üzerinden algı yapmaya mı kaldı?
Onu mu diyorsun?
Onu diyorum tabii. Yazık günah değil mi?
Yazık günah değil mi? HDP'nin 3. Yol İttifakı.
HDP ile 3. 5. ittifak yapmayan, yapmak istemeyen kim var?
Bilmem.
Kim var kim? Bir tane parti söyle, HDP ile ortaklık yapmak istemesin. Ama el altından, ama kapalı, ama açık.
Kilit Parti mi olur diyorsun?
Bütün partiler. Kilit parti tabii.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Millet İttifakı tabii.
Millet İttifakı. İçinde hangi parti yazalım efendim oyunuzu?
Mutlaka.
Çünkü anketimiz sayaçlı da. 4 parti var orada şu an.
Valla dördü de ben İYİ Parti olabilir, CHP de olabilir, AK Parti olmasa da hangisi olursa olsun.
İyi Parti. İyi Parti yazalım. Tamam. Efendim dün Trabzon'da bir olay yaşandı. Bilmiyorum izlediniz mi televizyonda? Küçük bir çocuğun.
O kendi hain o. O hain dediysen haindir o.
Tamam. Son soru efendim. HDP 3. ittifakı kuracağım dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Olsun. Madem ki eğer yasaksa kaldırsın. Yasak değilse niye kurabilir, kursun.
Herkes kurabilir.
O da lazım bize.
Çok teşekkür ederim. Saygılar. Bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Meral Akşener.
İyi Parti'ye. Neden efendim?
Onu tasdik ediyorum, onu şey diyorum, seviyorum.
Tamam. Dün Trabzon'da Erdoğan bir miting yaptı.
Ondan.
Küçük bir çocuk çıktı mikrofonu aldı. Bay Kemal haindir dedi. Erdoğan'a hiçbir şey demedi.
Vallahi ben bir şey diyemiyorum onun için, bir şey söyleyemiyorum için.
Yanlış mı doğru mu?
Yanlış aslında, yanlış, yanlış çok.
Efendim HDP açıklama yaptı. Üçüncü ittifakı kuracağız dedi. Ne düşünüyorsun?
Ben anlamam pek ya, ben de falan anlamam.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kararsızım ama AK Parti dışında bütün partilere verebilirim.
Kararsız yazacağız o zaman.
Evet ama İYİ Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
İYİ Parti yazalım o zaman.
Evet.
Efendim dün Trabzon'da bir olay yaşandı. İzleyebildiniz mi onu?
Evet izledim. Babası hapisteymiş. Babasını çıkaracaklarmış galiba.
Bunun için mi söyledim size?
Onun için söylemişler herhalde. Babası çıkarsa bunu anlayacağız.
Erdoğan'ın müdahale etmesi gerekmez mi? Çocuğum sen git dersini çalış. Küçüksün.
Yani tabii ki de şimdi çocuk çıkıp orada hain diyorsa bunu koşulsuz bir şekilde hani engellemeleri gerek. Buna mani olmaları gerekirdi ama orada hani gülmeleri falan onların tamamen siyasette hani böyle şeyler normal zaten ama insani olarak doğru değil zaten.
Yanlış. Efendim son soru. HDP 3. Yol İttifakı'nı kuracağız dedi. Ne düşünüyorsun?
Yani şimdi yasa olarak kurabilir zaten ama hani ben herhangi bir şekilde desteklemediğim için yani destekliyorum veya doğrudur veya yanlıştır demiyorum.
Bir siyasi parti kurabilir diyorsun.
Yani yapabilirler tabii ki.
Bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Ben CHP veririm şahsen.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden efendim?
O daha iyi, daha hoş.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Efendim?
İkametiniz neresi?
İstanbul.
İlçe var mı? Hangi ilçe?
Beyoğlu.
Beyoğlu. Peki efendim, dün Trabzon'da bir olay yaşandı. Küçük bir çocuk çıktı sahneye. Erdoğan'dan mikrofonu aldı. Bay Kemal hain dedi. Ne düşünüyorsun? Erdoğan'a hiç müdahale etmedi.
Abi hep düzmece bunlar.
Düzmece. HDP 3. Yol İttifakı'nı kuracağız dedi. Ne düşünüyorsun?
Valla Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını isterim.
Çok teşekkür ederim. Sağ Biraz çıkar mısın?
Oyumu hiçbirine vermem.
Bak görmüyor, kamera görmüyor bak.
Oyumu kime veririm biliyor musun abi? Gelecek benim cebime sıcak parayı kim koyacak ona veririm ben.
Öyle bir şey yok.
Var artık öyle bir şey. Ona döndü. Evet.
Menfaatçisin yani.
Evet, menfaatçiyim. Bu ülkede herkesin menfaatçi olduğu bir ülkede ben de kendi menfaatlerimi düşünmek zorundayım.
Ben de menfaatçi. Kaç paraya satarsın oyu abi?
Vallahi 10 bin liraya oy satıyorum. Gelen varsa satarım.
10 bin lira.
Evet.
İyi, yüksek biraz ama olsun.
Yok değil ya, bir hafta takılırsın o parayla.
Bir çuval makarnaya diyorlar oy verenler var diyorlar da.
Ya onlar yani kalitesiz, kalitesiz insanlar.
Benimki en az 10 lira.
Aynen 10 bin.
Yok benimki en az 10 lira diyorsun.
Aynen 10 liraya oy veriyorum buradan. Devlet büyüklerine selam. Beni bulun, Özcan Karataş.
Dün Trabzon'daki olay. Küçük çocuk çıktı, Bay Kemal haindir dedi Erdoğan'ın yanında. Ne düşünüyorsun?
Yani kimi çocuklar şimdi düşünemez, onu dolduran birileri vardır, ailesi vardır. Ha, o bilinçle yetiştirilmemesi lazım. O yaşta bir çocuğun siyasetçiler hakkında düşünce sergilememesi lazım.
Son soru, HDP 3. Yol İttifakı'nı kuracağım dedi.
Üçüncü,
Ne millet ne cumhurbaşkanı. Biz kendimiz bir ittifak olacağız dedi. Sol partilerle beraber. Doğru mu yanlış mı bu?
yani ona ben karar veremem. Kendi doğruları neyse yapsınlar.
Kadar reisçi, sonuna kadar
Verin reise verin, reise verin.
AK Partiliyim ve sonuna kadar reisçiyim.
Akıllanmasın. Verin, verin reise.
Nerede oturuyor? Hangi ilçede oturuyorsun?
Kağıthane'deyim.
Kağıthane'de. Peki dün Trabzon'da bir olay oldu. Çocuk çıktı Cumhurbaşkanı yanında Bay Erdoğan Bay Kemal hain dedi.
Doğru söyledi. 8 yaşındaki bir çocuk Kemal Kılıçdaroğlu'nun düz merdivene tersten çıkarak gittiğini biliyor.
O zaman Erdoğan da attan düştü.
O çok ayrı bir şey ama HDP'ye bizim şehirde kravatlı olarak dolaştıp dağda öldürdüklerimiz şehirde kravatlı olarak dolanıyor. Bizim aylıklarımızı biz mecliste HDP'yi görmek istemiyoruz.
Niye görmek istemiyorsunuz?
Sonuna kadar AK Partiliyim, sonuna kadar reisçiyim.
Niye? Niye görmek istemiyorsunuz?
HDP'nin 8 milyon oyu var.
Niye?
O zaman bizi de görmeyeceksin. Bizle beraber
HDP'nin havada oyları var.
Niye?
yaşamayacaksın.
HDP
Abi ben konuşabilir miyim? Evet abi.
rüyasında görüp Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte son kurduğu partidir bu.
Kürtlere oy veren
HDP abi.
Tüm Kürt
Abi Kürtler neredeyse oraya oy vereceksin. Kürtlerin partisi hangisi ona oy vereceksin. Evet.
Dün Trabzon'da çocuklar tek tek, tek tek. Trabzon'da bir çocuk çıktı dedi ki Bay Kemal haindir dedi, Erdoğan'a bir şey demedi. Ne diyorsun?
O devletin şeyi.
Yanlış.
Evet yanlış.
HDP 3. Yol İttifakı'nı kuracak. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Öyle mi değil mi?
Alt tabanına değil, benim üst tabanına söylediklerim.
Alt tabanı değil. HDP'yi çıkaran meclise biz değil miyiz?
Alt taban değil, benim söylemek istediğim üst taban,
HDP'yi meclise çıkaran.
Bir cumhurbaşkanı kalkıp da Kürtler hepsi haindir diyemez.
üst taban. Sizin bir saniye, sizin bizim gibi kardeşler Alt taban için söylediğim bir şey yok. Benim söylemek istediğim üst tabandır.
Peki bizim hakkımızı kim savunacak? Ben HDP.
HDP Demirtaş, ben Apo'nun heykelini dikeceğim dediği vakit orada kalacaklar.
HDP'ye oy verdik.
Apo'nun heykeli dikilemez.
AK Partililer FETÖ'nün heykelini dikecek dedikleri zaman neredeydiniz?
Kandil'de bekliyorlar. Kandil bekliyor. Kandil bekliyor.
Neredeydiniz?
Son görüşünüz, son turunuz.
Neredeydiniz?
Daha mecliste
Çok beklersin abla.
Sonuna kadar Rabia, sonuna kadar
Parti olmadığı zaman hainsin.
Kahrolsun PKK!
reis. Ölümüne reis, ölümüne reis.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
PKK'yı destekleyen herkes vatan hainidir. Ben de Kürdüm ama PKK'yı destekleyen vatan hainidir.
Abi
Bitti.
Soru.
Eğer Tayyip Erdoğan PKK'yı destekliyorsa der abi, o da vatan hainidir. Kim destekliyorsa bu ülke 3 kuruşa satın alınmadı.
Abi oy kime vereceğiz?
Abi
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
oyumu reise veriyorum. Bitti.
Suriyeli arıyorsun buraya. Niye Suriyeli arıyorsun buraya?
Oyunu ver. Her siyasi görüş ayrıdır.
Şurada Suriyeli tabelası var, gidip onu söksenize. Suriyeli tabelası var, git onu sökün önce.
Siyasi bak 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 bak.
Gidin onu sökün önce. AK Parti'ye vermediniz mi
Doğru söylüyorsun.
Görüyor musun?
Hayır, ne diyor?
hainsiniz. AK Parti'ye verdiniz mi vatansınız ya.
Bak görüyor musun?
Şimdi açıkla.
Siyasi görüş ayrı değil mi? Sen istersen kime veriyorsan ver oyunu.
Tabii AK Parti. Tamam dur tane tane.
Bir dakika ya, bir dakika.
Dün Trabzon'da bir olay yaşandı. Küçük bir çocuk çıktı. Yanında.
Abi gerçekçi olalım. Memleketin %70'i böyle düşünüyor. Kimse kimseyi kandırmasın.
İşte Erdoğan yana demesi diyorum. Erdoğan'ın müdahale etmesi gerek.
Abi Erdoğan'ı Erdoğan değil. Kılıçdaroğlu'nun çok büyük siyasi şeyleri var, emelleri var. Ben o adamın Türk olduğuna da inanmıyorum.
Olmasın ne fark eder?
Abi Türk mesele değil. Kürt de olur, Türk de olur.
Evet.
Ama Türkiye Cumhuriyeti ilerlemesini istemiyor. Ya da ilerlemesi istemiyor demeyeyim de şöyle. Ya Tayyip Erdoğan ne yaptı bu ülkeye ya? İyilikten başka nedir abi?
Tamam. Son soru efendim. HDP 3. Yol İttifakı kuracak. Ne diyorsun?
Abi HDP hiçbir ittifak kuramaz. HDP şu an ikili gidiyor. Onlar son dönemde virajı dönecek tekrar. Ya bu Kılıçdaroğlu, HDP bunlar bir kere aynı siyasi görüşlü insanlar.
İkinci turda oraya verecek diyorsun. İkinci turda oraya verecek.
Abi hayır ikinci tur değil.
Teşekkür.
Bunlar seçime kala kendi akıllarınca taklatacaklar, bir şeyler yapacaklar. Memleket sahipsiz değil abi, bitti. Ordumuzdan yanayız, polisimizden, korucumuzdan yanayız. Bitti.
Sonra seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz yani?
CHP'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden? Yeter onların yaptığı. 20 yıl oldu. Evet yeter.
Uçurduk diyorlar ülkeyi.
Evet uçurdular fiyatları, marketler, manavlar. Bak emekliyim, ta Alanya'dan geldim. Poşetime bak, sadece aldığım bu.
Alanya'dan buraya.
Evet. Teşekkür ederim.
Daha önce hiç verdiniz mi AK Parti'ye oy?
Hayır.
Hiç vermediniz.
Vermedim.
Tamam.
Çocuğu öğretmişlerdir, papağan gibi söylemiştir.
Çocuğunki değil, Erdoğan'ın müdahale etmemesi. Doğru mu yanlış mı?
Kafasıyla söylüyor. Çünkü izlemedim ama yanlış tabii ki.
HDP 3. ittifakı kuracağını açıkladı. Doğru mu yanlış mı bu?
Ben onu bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.